Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen oyuncularından olan Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'den geldi arkadaşlar. Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler paylaşıldı. Bu paylaşımları ben de kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.